Cennete giden en kısa yolun sadece birkaç saniye süren ve kimsenin görmediği küçücük bir eylem olabileceğini düşündünüz mü? Bu, yoldan kaldırdığı küçücük bir dalın, sahibini cennetin gölgeliklerine nasıl ulaştırdığının o muhteşem hikayesidir. Sıradan bir günde, sıradan bir adam. Yolda yürürken gözüne insanlara eziyet verebilecek dikenli bir dal ilişti. Bir an durdu, görmezden gelip geçebilirdi. Bana ne diyebilirdi. Ama kalbine bir sorumluluk hissi düştü. O an ne bir alkış ne de bir teşekkür bekleyen o saf niyet kalbinde filizlendi. Vallahi sırf Allah rızası için bu dalı Müslümanların yolundan kaldıracağım ki onlara eziyet vermesin. Bu, gösterişten uzak, kimsenin şahit olmadığı bir yemindi. Eğildi. O basit, o küçücük eylemi gerçekleştirdi. Dalı, kimseye zarar vermeyecek şekilde yolun kenarına çekti. Saniyeler içinde biten, yeryüzünün unuttuğu bir andı. Ama o anın arşta tek bir şahidi vardı ve o şahit, o kulunun kalbindeki o saf niyeti ve o küçücük eylemi gördü. Ve bu, o kulun bütün günahlarının affedilmesine yetti. Yıllar sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o anın cennetteki yansımasını gördü. Buyurdu ki, ben o adamı cennette, dünyadayken yoldan kaldırdığı o ağacın gölgesinde keyifle gezinirken gördüm.